Yat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Ee, yanımda Ufku var.
Ne can götürdün be Nedim. Abi. Abi vuramıyorum. İnternetim şu an altmış M S. M S.
Benimki de yetmiş iki.
Nedim yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bir yeniyorum.
İnternet.
Benimki de inşallah bir gün kanalına video çekerse onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kanalının linkini. Kanalın linkini açıklama kısmına bırakırım. Ona da gidip abone olabilirsiniz.
Nedim vuramıyorum sana ya.
Yeah.
Ne oldu bu telefona?
Ağlama oğlum. Oğlum ağlama. <laughs> Neredesin?
Nedim bir dakika bir vurmasan sana bir şey göstereceğim.
Yo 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 olmaz videoda.
Hayır kanka hem taktik de olur sana da videodakiler.
Hayır. Bak. Taktik maktik yok ben ben. Bulamadım ki. Ben senin oradayım. Ben hala seni bulamıyorum. Arkadaşlar belki bugün iki video birden gelebilir. Öyle de bir ihtimal var.
Neredesin Nedim?
Ben senin oradayım. Ben seni bulamadım.
Yo sen benim orada değilsin ki.
Ha gördüm seni de.
Yok olmuyor yok.
<laughs> Yıldızım oğlum ben. Allah'ını seversin. Neredesin ya? Oğlum görüntü de hiç net değil ya.
Arkana bak.
Anne videodayım.
Oo, duvar arkasından nasıl vuruyorsun sen beni Allah aşkına ya.
Duvarın arkasında değildim oğlum. Böyle hayatına kay.
Ha, that is over.
And the blue team is in.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Aleyküm. Ay.
Selamun aleyküm.
La P doksandasın yapma gözünü seveyim ya.
Güzel yerde.
Bayıldım. Bu görüntü çok kötü duruyor ya. Sen... Lan oğlum senin yaptığın insanlar sığar be. Ben kendi yerimdeyim.
Olmuyor, vurulmuyor. Zıplıyor, zıplıyor, vurulmuyor ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abi çok güzel gidiyorum. Ölmezsem çok iyiydim.
Oğlum bu görüntü niye hiç net değil Allah rızası için ya. Allah ben onu konuşayım. Çok az canım kaldı.
Biraz daha vursaydın. <laughs> Bir mermiyi kafadan içi bitirebilirdi. Yok abi yok. Heh. Elindeki silah ne?
Vay kablosu yanık neredesin?
Hadi. Nereye gidiyorsun? Neredesin ya? Oo. sekiz M S.
Niye? Ne yazdı?
Miyav. Vay.
Oğlum bu arada hiç Kar doksan sekiz oynanmıyor ya.
Evet ya. Ha, doksan sekiz geldi.
Yılan gibiyim ay.
Yandım, bittim, kül oldum.
Şunu birazcık şöyle yapsam. Artık ben bir haç gireyim.
Bu kadar.
Abi sen nasıl tek yemiyorsun?
Heh. Kafadan yedirmediğin için olabilir. Şu an mini on dörtteyim.
Mini bir dört.
Bayağı iyiyim çünkü bu silahta. Sonra A V M var. A V M'de de tutturursam tamamdır. Nereden sıktın dedim.
Oğlum ben seni arıyorum, sen beni arıyorsun lan.
Biz de birbirimizi arıyoruz.
Abi bu ne ya? Ben senin gibi bir arkadaşını daha görmedim ya.
Aa!
Abi senin ya, sen ne ara o kadar bir geliştin?
Yeah.
Hı.
Hayret. Çift ye-, tek yemedin. Hayır, yumruklama. Aa! Aa!
Şükürler olsun sonunda öldürdüm ya. Ay yenildim.
Kazandım. Tak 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 tak.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.